Merhaba arkadaşlar. Önceki dersimizde ekstraselüler matriksin esas maddesinden, zemin maddesinden bahsetmiştik. Biliyorsunuz ekstraselüler matriks iki ana maddeden oluşuyor, iki ana yapıdan oluşuyor. Bunlardan birisi zemin maddesi, esas maddesi yani. Birisi ise ekstraselüler matriksin lifleri. İşte bu dersimizde biz bu lifleri işleyeceğiz. Bu lifleri üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Bunlardan ilki ve en önemlisi kollajen. Kollajen gayet kalın ve kaba yapılı, esnemeyen, rigid yani kuvvetler altında esnemeyen, kuvvetler altında şekil değiştirmeyen, böylelikle kuvvetleri ileten, vücutta bol bulunan, bağ dokunun yıldızı demişiz. Vücudun kuru ağırlığının üçte birini oluşturan, çok bol bulunan bir protein, çok önemli bir fibröz protein. Demetler halinde bulunuyor demiştik. Düzenlenimi sebebiyle çizgili bir görünüme sahip. Bunların detaylarına bir sonraki dersimizde inşallah gireceğiz. Çünkü kısaca biz bunu anlatmaya kalkarsak roman olur arkadaşlar. O yüzden bir sonraki dersimizde kolajenin yapısını, biyosentezini daha detaylı bir şekilde inşallah işleyeceğiz. Bir diğer yapımız elastik lifler. Elastik lifler kolajen ve retiküler lifler kadar fazla bulunmuyor. Onlara oranla biraz daha az bulunuyor. Elastin proteininden, glikoprotein sarmallarından ve mikrofibrillerden oluşan bir yapı. Esnerler, adı üzerinde elastikler, esnerler. Yapılara da esneklik özelliği kazandırırlar. Glisin ve prolinden oluşurlar daha çok. Kolajen gibi demet oluşturmadıkları için çizgisi falan yoktur. Homojen bir görünüme sahiptirler. Heterojen bir görünümleri yoktur. Ve dallanmalar yaparlar. Desmozom adını verdiğimiz bağlantı birimleriyle çapraz bağlar yaparak dallanmalar yaparlar. Son olarak bahsetmek istediğimiz retiküler lifler. Bağ dokuda bulunan, ekstraselüler matriksin liflerinde bulunan son lifimiz retiküler lifler. Kısaca tip 3 kolajendir arkadaşlar. İncedirler. Tip 3 kolajenin bir özelliği vardır. Bir sonraki dersimizde tiplerinden de bahsedeceğiz. Tip 3 kolajen demet yapmaz. Bu yüzden lif halindedir, incedir. Bu yüzden demet yapmadığı için kolay kolay gözlenemez. Bu yüzden biz retiküler lifleri gözlemlemek için, bu lif yapısını gözlemleyebilmek için gümüş çöktürme yöntemini kullanırız. Böylelikle retiküler lifleri tespit edebiliriz. Retiküler lifleri adı üzerinde retiküler yani ağsı bir yapıya sahiptirler. Ağlar yaparlar. Özellikle hücrelerin bol olduğu bağ dokularında, örneğin lenfoid dokularda, lenf nodlarında daha çok bulunurlar. Daha çok retiküler liflere rastlarız. Bu derste anlatacaklarımız bu kadar. Ekstraselüler matriksin lifleri bu kadar. Kolajenin detayına girmek üzere bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.